Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetiyle herkesi mest edecek nefis sebzeli köfte tarifim var. Bunun için ilk olarak köftelerini hazırlıyorum. Karıştırma kabıma beş yüz gram orta yağlı dana kıymayı aldım. Bir büyük baş kuru soğanı doğrayıcıdan ya da rende ile rendeleyebilirsiniz. Geçirdim, onu ekliyorum. Bir adet yumurta, üç yemek kaşığı dolusu galeta unu, bir çay kaşığı dolusu tuz, bir çay kaşığı silme şeklinde karabiber ekliyorum. Şu harcımı güzelce yoğuruyorum. Şöyle harcımı hazırladım. Bu aşamada harcınız cıvık olursa biraz daha galeta unu ekleyebilirsiniz. Şöyle harcım bu şekilde olacak. Hemen misket şeklinde köftelerime şekil veriyorum. Tüm harcım bitene kadar şekil verme işlemine devam ediyorum. Şöyle kıymamın tamamına şekil verdim. Köfteler hazır. Sebzeleri için iki adet havuç, üç orta boy patates, iki orta boy domates, bir küçük kapya biber, bir küçük yeşil biberim var. Havuç ve patatesleri güzelce doğrayalım. Bu aşamada dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Havuç ve patateslerimizi kızartalım. Şöyle tencerede de pişeceği için hafif havuçları ve patatesleri kızartıyorum. Köfteler için tavamı ısıttım. Şöyle iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle köftelerin şeklini bozmadan tavamızı alalım. Köftelerimizi hafif kızartalım. Şöyle kızaran havuçları şöyle alıyorum. Fazla yağını alması için peçete üzerine alabilirsiniz. Şöyle aynı şekilde patateslerimizi de hafif kızartalım. Şöyle tavamı çevire çevire güzelce köftelerimi pişirdim. Şöyle hemen başka bir tabağa alıyorum. Şöyle tekrar bir iki yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Kalan köfteleri aynı şekilde kızartma işlemine devam ediyorum. Şöyle aynı şekilde hafif kızartmış olduğum patatesleri de alıyorum. Yeşil biberi ve kapya biberi de hafif kızartalım.
Yemeğimizin salçası sosu için bir yemek kaşığı sıvı yağını aldım tencereme. bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Hafif salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Şöyle salçanın kokusu çıktı. Yemeğimize kıvam vermesi için bir tatlı kaşığı dolusu un ekliyorum. Yine bu aşamada bir su bardağı domates püresi yazdan hazırlamıştım. Onu ekliyorum. Bunun yerine domatesi de rendeleyebilirsiniz. iki diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. altı su bardağı sıcak su ekleyelim bu aşamada. Ve sosumuzu kaynamaya bırakalım. Sosum güzelce kaynadı. Böyle kızartmış olduğum sebzeleri sosumun içerisine ekliyorum. Şöyle bir on dakika sebzeleriyle birlikte pişirme işlemine devam edelim. Bir on dakika boyunca güzelce pişirdim yemeğimi. Etrafa çok sıçratmadan hafif kızartmış olduğum köfteleri ekliyorum. Yine bu aşamada iki orta boy kabuklarını soyup şöyle küp küp doğradığım domatesi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber. Bir silme tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Salçam tuzlu olduğu için ve köftelere de tuz eklediğim için kontrollü ekliyorum. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz. Şöyle bir harmanlayalım. Şöyle tenceremin ağzını kapatıyorum. Bir yirmi dakikada pişirme işlemine devam edelim. Yemeğim güzelce pişti. Şöyle biraz da dinlendi. Bir on dakika. Şu an enfes gözüküyor. Çok güzel de kokuyor. Bu şekilde mutlaka sevdiklerinize yapıp deneyin. Gerçekten enfes bir lezzet. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.